Tanesini deneyelim bakınız. Ctrl C yapalım. Ctrl V yapalım. Arattıralım.
Evet.
Çıkacak videoyu o gönderdiğiniz kişi izler. Bak burada tanıtım videosu çıktı. Anlatıyor şimdi. 20 dakikalık bir video. Adam girdi, dinledi. Sonra dedi ki ben üye olayım. Nereye basacak? Açılırsa tabii. Bak burada anlattı, görüyor musunuz? GetMyAds'i İngilizce tanıtıyor. Türkçe tanıtıyor. Fransızca tanıtıyor. İtalyanca tanıtıyor. Her dilin ayrı ayrı koymuş şeyini. Sonra buradan tıklayıp da şurada link şeyi var açıldığı zaman.
Herhangi bir yere tıklamayız zaten.
Dönüyor hala da. Tamam mı? Bu reklam çıkıyor arkadaşlar. Yani her durumda işimiz işe yarıyor. Bak burada. Ücretsiz üye ol diyor ya şimdi videonun altında bak şimdi. Çok da uyanık. Bastık. Üyeliğe bastım şimdi buradan. Sayfa açıldı. Tabii sayfa adam o reklama girdiği için bu panel kapalı olacak burası. Otomatikman o adamın sayfasında olduğu için. Panel açık olduğu için hemen paneli gördü. Şimdi buradan şuraya gideyim geri. Tekrar tıklayayım. Ne geldi?
Kayıt sayfası.
Kullanıcı kim?
Gözlük.
Videoyu gönderen kim?
Gözlük.
Nereye üye oldu? Sizin gönderdiğiniz videoyu izleyip altına tıkladı mı üye. Facebook'ta paylaşın, Twitter'da paylaşın, YouTube'da paylaşın ya. Boş boş konuşacağımıza bunları yapalım. Ve son söz, bu şirket İmran Bey, şöyle alayım sizi yan tarafa doğru. Bu şirketin bir paneli var ya. Şu anda paylaşım yapamıyoruz değil mi içinde? Mesajlaşma yok. Facebook gibi değiliz yani panelimizi. Bildiğiniz panel. Peki yarın bir gün bu panel şöyle olursa, aynı Facebook gibi yanda paylaşımlar, video göndermeler, içerideki mesajlaşmalar, yanlarda reklam görünmeler ve sizin üyeliğiniz altında 20 bin insan ve bu insanların oradaki çevirdikleri trafikten sürekli ödeme gelen bir panel haline gelse nasıl olurdu?
Evet.
Bu iş oraya gidiyor biliyor musunuz? Şu anda firmanın derdi ne biliyor musunuz? Yüksek para ödeyerek habire kullanıcı oluşturuyor, iş ortağı oluşturuyor biliyor musunuz? Belli bir zaman sonra kesecek, diyecek ki iş ortağı almıyoruz artık, ücretsiz üyeler alacağız. Paneli açtık. Senin sayfanda düşün, Facebook'ta kaç arkadaşınız var? 3-5 bin değil mi hepimizin?
Evet.
Hiç para kazanıyor muyuz? Peki GetMyAds panelinde 3-5 bin arkadaşım var. Sürekli paylaşım yaptıklarını bir hayal et ya. Anladınız mı? Nereye gittiğini işin. Siz şu işe şu kadar bile bakmıyorsunuz. Şu kadar. Ve bizden topladığı, bize sattığı 50 dolarlardan firmanın toplam cirodaki payını biliyor musunuz? 50 dolarla 50 dolarla ödüyoruz. 50 dolar reklamın toplam katkısı ne biliyor musunuz şirkete?
Ya hiçbir şey değil biliyor musun ya? Öz sermayesinin dışında komik bir rakam ya. %10 katkı payı. Bununla sana gelirin %40'ını ödüyor. Derdi ne? Alexa sıralamasında her daim yüksekte kalmak. Tamam mı? Kazan. Kazan. Var mı soru? Yoksa alkışlar elleriniz dert görmesin inşallah.
Ben bir şey soracağım. Pardon. Alkışı kestim ama bu reklamların satın almış olduğumuz tıklanma paketlerinin satışı mümkün mü? Yani atıyorum.
Tabii mümkün.
Hasan abi senin baklavacının reklamını gel şimdi yapalım dedik.
Bravo abi. Diyeceksin ki abi bak seni gel abi bir ayda seni Akhisar'da baklava kelimesinde tavan yaptıracağım.
Google aramalarında spesifik olarak dönebiliyor muyuz?
Google aramalarında tavan yaptıracağım.
Yani
Ya işte alıyorsun reklamı, adamın linkini yayınlıyorsun ya. Diyorsun ki 50 dolar yap. Sana 20 dolara 100, 200 tıklama veriyorum. 2000 dolar bir bütçe ayır. 2000 dolarlık bütçeyle 20 günde birinci sayfa birinci sıradasın ya.
şuraya geleceğim. Bizim insanlarımıza internet üzerinde bir reklam teklif ettiğimiz zaman, özellikle ticarette uğraşan esnafımıza bunu söylediğimiz zaman hangi sitenin neresinde göreceğim diye bir soruyla karşılaşıyoruz.
İşte bu anlatamazsın bunlara. O modellere anlatamazsın bunu.
<laughs>
Ben nerede göreceğim diyor adam, tamam mı?
Aynen öyle. Nerede göreceğim?
Ona diyeceksin ki abi Yandex'te göreceksin, YouTube'da göreceksin, Facebook'ta görünecek.
O şunu isteyecek çünkü.
Ama ben görebilir miyim? Sen göremezsin.
Facebook'taki gibi böyle bir banner yapsak be tepe ne güzel olur ha falan diyecek.
Evet, banner gösterebilirsin. Bizim banner yayınlıyorsun ya 2000 banner. Yayına girdiği an bitme süresi kaç dakikadır?
5 saniye.
Aşağı yukarı.
2000 banner 4 saniyede bitiyor. Tık 4 saniye. 310 milyon.
Evet.
Tamam mı? Anlayamazlar onu. Anlatamazsın o modellere, uğraşma.
Daha kurumsal yapacak işlerle falan.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Token almak isteyenler arkadaşlarımıza müracaat etsin. Hemen başlatabiliriz. Bir sonraki toplantıyı design tarihini marihini ayarlayın. Yine bir toplantı daha yapılabilir. İzmir'de yapılabilir. Manisa'da yapılabilir. Her daim desteğiz inşallah kardeşime bu konuyla başarıya ulaşması için.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Hani dedi Ben onların adına soruyorum zaten.
Ama siz bu işle ilgilenmiyordunuz ki. İşte onların kendi adı yok mu acaba? Soramazlar mı? Onların dili yok mu? Ne oldu?
Ne soracağım? Biz yatırmıyoruz, evet. Bu bir gerçek.
Ha. O zaman sen bu işle ilgilenmediğin için onların adına soru sorma hakkın yok.
İyi, hadi sorma.
Aldım. Evet hocam.